Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün yanımda
Muhammed Mustafa. Halil Abucu.
King Kong'un ormanına gideceğiz. Bu arada Halil'in elinde bir tane böyle bir şey var. Bunu King Kong'a vuracak. Tabi ne kadar etkili olur bilmiyoruz tabi.
Anca tırnağı kırılır.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıdan şu şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kesinlikle abone olduktan sonra da bildirimleri açın arkadaşlar. Ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoya ben 2000 like bekliyorum. Sen kaç like bekliyorsun Muhammed?
3000.
3000 like bekliyor. Halil sen kaç like bekliyorsun?
Her zamanki gibi 6781.
6000 like gelir mi arkadaşlar? Ama siz atarsınız belki. Bilmiyorum. Bir tane, herkes bir tane like atsın arkadaşlar. Her like atan umarım istediği bir dileği gerçekleşir. Hadi şimdi gidelim King Kong'un ormanına. Arkadaşlar gidiyoruz King Kong'un yanına. Bakalım neler olacak. Önceki King Kong videosunu da izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle izleyin.
Evet.
Halil izlemiş mesela.
Evet.
O gün de bayağı sıkıntılıydı aslında. Bilmiyorum arkadaşlar, yanında Omnitrix de yok. Şansa bak. Umarım King Kong yine bize bir şeyler yapmaz. Arkadaşlar King Kong'un mekanına git abi dediniz. Ben de gidiyorum. Bana Instagram'dan yazdı bazı arkadaşlarımız. Siz de bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram adım enespala07 arkadaşlar.
Volkan'ın evine git.
Açıklamada da linki var zaten. Oradan bana bütün fikirlerinizi yazabilirsiniz.
Eser ben yeni içerik buldum.
King Kong'u biliyor musun Muhammed?
Bir kere filmini izlemiştim ama
Bu arada arkadaşlar Muhammed'in saçları nasıl? Çok havalı değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
abone olup like atın.
Adam. King Kong hakkında ne düşünüyorsun?
King Kong
King Kong çok büyük bir yaratık.
Maymun.
Maymun. Ama
Kolakili.
Gorile benziyor ya.
çok büyük.
Janga'daki gorile benziyor.
Aynen. Öyle bir şey yani.
Çok garip bir şey arkadaşlar. Sen ne düşünüyorsun Halil?
Şey, hatta onun filmi de var. King Kong kafatası adası.
Siz izlediniz mi arkadaşlar King Kong filmini?
İzleyen yorumlara yazsın.
Yorumlara yazın.
Orada hem de Godzilla ile savaşıyordu.
Aynen. Hatta bir de ahtapotu yiyor.
Godzilla'yı mı bulsak bir sonraki videoda?
Olur valla.
Harbiden olabilir arkadaşlar. Godzilla videosu gelsin diyorsanız yorumlara yazın ve bu videoya like atın. Şu an King Kong'un mekanına geldik. Giriş için bir yer arıyoruz. Böyle güzel bir yer arıyoruz. Nereden girebiliriz diye. Her yer ağaç, çalı dolu her yer.
Sesler geliyor ya tak tak diye.
Dikenli çalı dolu.
Aha burada.
Buradan girebilir miyiz? Yok. Hah, buradan girebiliriz arkadaşlar. Dikkatli yürü bak. Dikkatli ol. Her yerden, her an bir yerden King Kong çıkabilir. Çok dikkatli olmamız lazım.
Oha ya.
Ana!
Ama insan sesler ya.
Bu da çok karmaşa olmuş arkadaşlar.
Harbiden burası çok dağılmış, bir şeyler olmuş.
King Kong galiba içecek içen insanlar da yemiş. Ateş yakan insanlar da yemiş.
Olabilir, olabilir arkadaşlar. Çok sıkıntılı şeyler olmuş burada.
Ay kan var.
Ne kanı? Oha, kan var.
Buradan bu insanlar geçmiş herhalde.
Lan orada. King Kong orada. Arkadaşlar King Kong orada.
Oha! Kaçın kaçın.
Oha dur dur dur. Oha moruk.
Tam doğru geliyor.
Bizi gördü. Bizi gördü. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
Halil orada kaldı.
Lan Halil niye kaldı? Lan Halil'e ne oluyor?
Halil çektiler.
Oğlum King Kong Halil'i götürdü lan. Halil bağırıyor. Oğlum ne oldu? Halil yere düştü.
Halil şu an çok kötü.
Oha. Halil yere düştü. King Kong götürdü onu. Lan oraya gitti. Ağaçların arasına gittiler. Gel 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 çabuk bakalım onu. Gel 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 gel. Abi neler oluyor Halil?
Halil!
Halil. Halil neredesin? Halil. Halil neredesin? Ne? Oha! Halil'in sopası arkadaşlar, videonun başında göstermiştik. Halil sopayla King Kong'u alt etmeye çalışacaktı fakat başaramamış. Sopası burada. Sopayı sen al.
Halil nerede?
Halil. King Kong az önce oradaydı. Sonra buradan biz kaçtık arkadaşlar. Burada Halil düştü galiba. Sopası burada bulduk. Halil burada düşmüş.
Halil bizi duyuyor musun?
Halil. İmdat diyor. Halil'i bulalım çabuk gel gel.
Arkadaşlar çok feci bir şekilde Halil ortadan kayboldu.
Oha. Oha. Halil burada.
Halil?
Halil. Oha Halil. Halil. Halil'e ne oldu? Halil uyan. Halil. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Ay ödüm patladı ya.
Ne oldu sana moruk?
Eline aldı. Sopamı bir Ama yardım.
Kaldır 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 kaldır. Oha. Halil bir şey olmadı değil mi?
Popom acıyor ya. Şöyle şu tarafı.
Popon mu acıyor? Aa.
Ne oluyor lan? He?
Aga ne oldu ya? Nereye gitti peki King Kong?
Şöyle yürüdü.
Ama evler var orada.
Ne bileyim aralarından geçmiştir. Bir jingle bir bu.
Ama insanlara bir şey yapmasın.
Vallahi yapabilir.
Sıkıntılı bu, çok sıkıntılı.
Enes abi ben öldü.
Arkadaşlar ben kanal açayım mı? Yorumlara yazın.
King Kong oraya gitti ama insanlara inşallah bir şey yapmaz orada. Harbiden çok sıkıntılı.
Sonra birileri çığlık atıyor.
Ne?
Çığlık atıyor.
Ya of, King Kong neler yapıyor ya? Neyse seni kurtardık ama.
Karton ket bitti, bu başladı ya. Bu ne?
Bak bu King Kong çok fazla olmaya başladı. Bence bir sonraki videoda
Tırnağını kır.
Devamı gelsin.
Omnitrix saatte bunun işini bitirelim bence Halil.
Aynen.
Çok sıkıntılı bu ya.
Zaten bir sürpriz videosu da çekeceğim. Ana.
Arkadaşlar gidelim istiyorsanız buradan. Daha fazla olaylar büyümeden.
Hadi gidelim.
Çocukları saldırabilir ama.
Buradan gitmeyelim, buradan gidelim çünkü King Kong o tarafa gitti. Arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Üf, ulan King Kong.
Oradan abone olmaya tuşuna basmayı unutmayın.
İyi butona da bak.
Bir de like.
Adam. Bu arada arkadaşlar, Halil iyi ki o Melo'nun sana yaptığı gibi yapmadı. King Kong seni direkt bırakmış. Büyük ihtimalle küçüksün diye. Belki seni
Küçüklere zarar gelmesin diye neler yapıyoruz.
Ya yürü git.
yavrusu sanmış olabilir. <laughs> Halil'i belki yavrusu sanmış bırakmış olabilir. Bu şekilde sandıysa King Kong'u daha büyük bir şekilde kandırabiliriz.
Aynen.
Halil, King Kong erkek mi kadın mı?
King Kong beni yavrusu ama çünkü. Erkek.
Erkek.
O zaman King Kong seni oğlu sanmış olabilir.
Hayır ama benden daha büyük onun yavrusu. Yani şu ağaç kadar onun yavrusu.
Ama işte King Kong bu abi. Sen öyle sanmış olabilir. Hayvanlarda öyle şey olabiliyor.
Zaten ilk başta onu sen kaldıramazsın.
Torun çekici.
Onu sadece Enes Pala kaldırabilir.
Kaldır bakayım torun çekicini. Oh my god. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bu videoya like atmayı unutmayın King Kong videolarının devamı için.
200.000 abone olun hadi.
Abone olup bildirim tuşunu tık açın bakayım.
Abone. Hayır, bildirim tuşuna.
Adam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum Pala ailesi.
Bir dakika.
Hoşçakalın. Bay bay. Olacağız bu gece de şampiyon. Şampiyon. Şampiyon olacağız şampiyon. Şampiyon. Partide patlıyor. La sen ne yapıyorsun? Resmi edemez kravat ve papyon. Ben müzikle kafaları yine sallıyorum.